Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hüseyin Dalgar öğrenci ve velilerle bir araya geldi. Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi 2024-2025 eğitim öğretim yılına başladı. Yeni dönemle birlikte İstiklal Yerleşkesi'ndeki Salda Kız Yurdu, Safahat Kız Yurdu, Fereli Sinan Erkek Yurdu ve Asım'ın Nesli Erkek Yurtlarını ziyaret eden Rektör Profesör Doktor Hüseyin Dalgar ve ekibi yurt müdürlerinden bilgi alarak öğrenci ve velilerle sohbet etti.
İşleri yapmasıyla ancak mümkün. Bu bakımdan sürekli iletişimde olalım.
Yani olursa biz engel raporlu öğrencilerimizi buraya yerleştiriyoruz. Mesela engel olarak ne olabilir? Şeker hastasıdır, kalp hastasıdır, onları yerleştiriyoruz. Onları da yerleştiriyoruz, evet.
Yapılan ziyaretler sonrasında açıklama yapan Rektör Profesör Doktor Hüseyin Dalgar, yurt şartlarının oldukça iyi olduğunu ve öğrencilere sunulan imkanlar sayesinde kendilerini geliştirebilecekleri ve kariyerlerini inşa edebilecekleri bir ortamın mevcut olduğunu vurguladı.
Yeni dönem başlangıcı dolayısıyla yurtlarda kayıt yaptıran öğrencilerimizi ziyaret edip hem ailelerini hem öğrencilerimizi bir ihtiyaçlar olup olmadığını yerinde görmek için ziyaret ettik. Bulunduğumuz İstiklal yerleşkesinde yaklaşık 6.000 öğrencinin konaklayacağı bir yurt kapasitesine sahip. Her dört yurdumuzu da gezdik. Şartlar çok iyi. Gerçekten devletimiz Kredi Yurtlar Kurumu anlamında yüksek öğretimde okuyan öğrencilerimize çok iyi bir olanak sunuyor. Üniversite binalarımız çok modern, son teknoloji, hepsi pırıl pırıl. Yurtlarımız öyle. Yani öğrencinin kendini geliştirmesi ve kendi kariyerini inşa etmesi için her türlü ortam, fiziki ortam mevcut. Tabii ki bunlar bu devletimizin sağlamış olduğu imkanların kıymetini bilmek ve bunun karşılığında da bu ülkenin hizmetine, katkı hizmetine öğrencilerimizi sunmak için daha çok çalışmak zorundayız. Öğrencilerimize de bunu söylüyoruz. Devlete, millete yapılacak en büyük teşekkür kendimizi çok iyi yetiştirip çok çalışmaktır. Bu anlamda öğrencilerimizin taleplerini dinledik. Yurt yöneticilerimizle görüştük. Biz de gönlümüz ferah bir şekilde yurtlarımızın yeni döneme hazır olduğunu gördük ve içimiz rahat bir şekilde eğitim öğretime başlayacağız.
Yurtlarımızın yeni döneme hazır olduğunu görmenin huzurunu yaşıyoruz ve eğitim öğretime güvenle başlıyoruz diyen Rektör Profesör Doktor Dalgar, gündüzleri akademik eğitim, akşamları ise kişisel ve sosyal gelişim programlarının sunulacağını kaydetti. Rektör Profesör Doktor Hüseyin Dalgar, Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi öğrencilerine çok boyutlu gelişim imkanı sunan ve en uygun ekosistemi sağlayan bir üniversite olarak daha iyi yerlerde anılacaktır dedi.
İnşallah güzel bir dönem geçireceğiz. Üniversite olarak bundan sonra akşam saatlerinde de öğrencilerimizin yurtta kaldığı zamanlarda da akademik destek vermeye öğrencilerimize devam edeceğiz. Onun kararını aldık.
Ben kendim de olmak üzere belirli aralıklarla farklı uzmanlık alanındaki hocalarımızla öğrencilerimizi buluşturacağız. Gündüz okudukları bölüm ve akademik eğitimleri, akşam da çok yönlü gelişmeleri, kişisel gelişimleri için, psikolojik ve sosyal gelişimler için programlar yapacağız. Burayı tam bir yaşayan kampüs haline getireceğiz. Yine sabah açıkladık, 365 gün spor mottosuyla her gün öğrencilerimizi sportif etkinliklerin içerisinde yer alacağımız bir kurgu hazırladık. Bunu hayata geçiriyoruz. Yine öğrencilerimizin sosyalleşmesi, sosyal ihtiyaçlarının karşılanması için çok sayıda programımız var. Bunların hepsini hayata geçiriyoruz. İnşallah bütün bunları bir araya getirdiğimizde Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi öğrencisine çok boyutlu gelişim imkanı veren ve kendisini geliştirmesi için en uygun ekosistemi, en uygun iklimi sağlayan bir üniversite olarak çok daha iyi yerlerde anılacaktır.